Hmm. Mürebbe bu. Mürebbe nedir ama? Hansı firmanda? Her ne firmansa reklam edip götürmüşüm. Karabolu bir şeyle bile güzel kızardır. Pis olsa ben e, meslehet görmerim. Hanımlara, ev hanımlara. Kişi katliyet pahalı, iyi kokunu eve vermiş. Can kurtaran bir şeydir. Tavada pişirsen sıçırır. Aslında tavada pişirilen ne şey olur? Tavada pişirsen sıçırır adamın üstünde. Ne bileyim kafirde sıçırır. Bu can kurtaran bir şeydir çok oda koymuşsan ki, 25 30 40 halde de koymuşsan ki, kurudur, kurutmasın. Ben bunu 200 halde de koymuşum. Özümde koyacağım 30 dg ya 25 dg. Koy yıldırım evet. Ha, kişi. Söyledim. Kişi koyak bura. Bir bir yıla. tuttu artık kızarttı onu çok. Bir kızartmadan götürüyorlar he. Bu Üçüncü nə tikəsi qaldı. İndi hamsını tər soxdu, axı məni, soxuşdur, çıxartıram kiitsin. Qolunda tər soxmaq, bax. Tər soxdu, çıxartdı. Bir də 2 okabrı qaldı. Fritos. Fritos nerede? Karagübe. Onu yiyeceğim. Denen ki cezalı oyunu var. Ama yemek yedikten sonra. Kırk efsane. Yemek yediğim zaman P.K. elemeye I don't like you. Hoşlanmıyorum. Ve tamam. İndi 25 dg. Fiso. Fiso. Sonra ne kadar ışığız kırk ay saniye, ne kadar ışığız? Kıyarlarımızı kakde normalno akaktı i to işte detelavka ya lideri tutde yok de yo segodnya bugün çimistanlı e, gali bu segodnya kazanma mağlup dün <laughs> kazanmışam <laughs> başçı <laughs> ne <laughs> en İrada Amerika, hoş geldin. Aynen, Reyhan'ım yok diye inanamıyorum. <laughs> <laughs> Bu hava kızaracak mıyım? O kızarınca... Men ölürüz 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 gidip katil geleceğim. Öyle yaşamıyorum. Biz şanlı ordumuzun yaşandıkının heyranı yok. Değişen her eski... <laughs> Yağ vurmadım, niye yağ vurmadım deyim ha? Dur yağ tüktüm üstüne, niye vurmadım? Yağsız şey kızarıyor. Xiyarımı <laughs> da geçek doğruyum. Şimdi ben kabuklu hoşlanmıyorum, çok adam. Xiyar kabuklu şey değil, ben kabuklu soyuram. baş saxlanıram. Beş günlü dünyadayam. Rəhət yaşyıra şəkil dəstəkçilərin müsayəsində. Evimə şimdi monsusu düşdü, əziyyət çəkdim. Amma indidə rahat yaşyıram. Bu priyavi ziyətlərimə, dəstəkçilərimə məni gözəlgünə çıxartdı. Ən vaxt evimi evim, düzəltdi, rahat hamsı kömək oldu. Ona görə biz xeyirsevər millətik elbirimize el tuturul. Hemşoları da öy deyişirdi, hemşoları. İnsan psixologunun onun qonlarıdır. Onun onlardan görmədiyin sevgini, e, köməyini, bax bu dəyə, e, istəyicilərindən görürsən. Ona görə də dəyərlə diqqət qorunmasın. или като казахте, че са се решили да коммунираш. Ние не можем. piyasada Rüfet kimdi? Ekran görünmüyor. Oynayaram, niye, niye oynamıyorum ki? Düşmen değil ama Vagayla. Vagayla da oynayacağım, şeyle donayacağım. Neyse, de oynayacağım. Kara Gül'le. Maraqlı geçir. Bir de ayız başımı da atıram. Hayatı yaşayırız. Kim var mı? Yaşayır, xnaraq ölməmək üçün yaşayır. Görə axınlara çıxır. Heç kimlə nişim yordu. Başını sallıb aşağı sakit öz həyatımı yaşayan bir insanam. Allah haqqı. Bir adama işimdən bir adama söz atmıram. Bir adama qoşulub pisdəmirəm canımda. Demirəm o iyidir. Demirəm ona niyə hədiyyə atırsınız, mən atmışam. Nə işimə qalır? Ruzini veren göydeki Allah'tır. Vallahi yaxşı edirsən. Ne hal edirsən Tekten ha adamam, nahar yaşam, yaşayıram. Başında dede yok, nenem saxırız, nenemiz yok. Ee, anam Mehmet'e gidip, yok, tekden hayalim, naharım, acından ölesim de ölemem ki. Ya da özümü psikolojik bir şekilde salasım da ki. Yaşıyorum da bir teher. Yaşıyorum da özümün içinde. Başımı salmış ama Şahin. Hiçbirinden dişim yok. Allah rahmet eylesin. Ya ki anam olsaydı, ben çoktan evlenmiştim. Yok. <laughs> şahin, çok sağ ol. Yanıma yaxınlaşanlarda paxıl insanlar olur, yanıma yaxınlaşanlarda. Paxıl insanlar olur. Məni gözləri götürmür. İstir ki məni vuralar. Nə bilesən, ona görə də tək qalmağı məsləhət görmüşəm. Tək qalmağımı məsləhət görmüşəm ki, elə təhlükə yaxşıdır. Pis insan olmaqdansa yanımda elə tək qalmaq da belə yaxşı. İzləyicilərlə söhbət etmək ondan yaxşıdır. Sabiroğlu, xoş gəldin. Və hə, vallah, vallah. Əlbəttə ki, təyahışdır. Pağın insan olmaqdansa yanında. Pis insan olmaqdansa tekkə qabı ondan yaxşıdır. Qulağın dincəlir, söz söhbətlər olmur. Hər şeydən uzaq olursam, qulağım dincəlir. Olur. Vallah